Yeryüzündeki yaşam körü körüne iyimserlikle felç edici karamsarlık arasında makul ve işlevsel bir orta yolu bulmaktan ibarettir. Yeryüzündeki yaşamın sınırlılıklarıyla ve varoluşun sınırlarıyla yüzleşmek hepimiz için kaçınılmaz biçimde hayal kırıklıkları, keder, acı ve incinme demektir. Yaşamlarımızın denetimi bütünüyle bizi ve kontrolümüzde değil. Yol keseni, engeli, haksızlıkları, kayıpları çok bu belirsiz ömür güzergahının. Haksızlıklar, engeller, problemler, yetersizlikler. Ne kadar zamanımız kaldı? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Yapmamız gereken yaşam denen bu eşsiz armağanı hakkını vererek yaşamak. İşin dümenine geçmek, varlığın yükünü sırtlanmak ve iz bırakacak yüce insani değerlerle ilgili odaklanmalar içinde olmak. Ölümden ve yaşlılıktan aslında o kadar korkuyoruz ki modern dünyada yaşlılarımızı huzur evlerine hapsederek ölümün yaklaşan kara gölgesini evlerden ırak tutmak için çırpınıyoruz. İşin doğrusu bu. Ölümü nihai bir yenilgi olarak gördüğümüzde yenilmeyen var mı diye sormamız lazım hayatta. Sorunun yanıtını ıskalıyoruz. Yaşamın ve insanın narinliği, iyi ve kötü her şeyin gelip geçici olduğunu bu geçicilikten öğreneceğimiz çok şey var aslında. Hiçbir iyilik, hiçbir kötülük sabit kalmıyor. Her şey geçiyor, her şey akıyor. Aynı ırmakta iki kere yıkanamazsın dediği Heraklitos'un işte buydu. Hiçbir insan yok ki zeval bulmasın, acı duymasın bu hayatta. Son nefesimize dek hiç değilse evreni saran o eşsiz müziği ve canlılığın ritmini birlikte işitip mutlu olmayı deneyebilir miyiz? İki kapılı bir handa gündüz ve gece yol aldığımızı asla unutmamalıyız. Ne insan insanın kurdudur, ne de cehennem başkalarıdır. Asıl cehennem başkalarının hiç olmadığı, yapayalnız olduğumuz yerdir. Yalnızlıklarımızdır, çaresizliklerimizdir. Yani cehennem acı çektiğimiz yer değil, acı çektiğimizi hiç kimsenin duymadığı bir yerdir.
İçinde olmayanın yokluğunu hissedemez insan. İçinde bilgelik, refah, bunlar yoksa bunların yokluğunu duyumsayamazsın bile. Yaşam bir mıknatısın demiri çekmesi gibi önem ve değer verdiğin, odaklandığımız şeyleri kendimize doğru çekmektir. İnsan sadece umut ettiği şeyi ve umut ettiği sürece görebilen bir varlıktır. Dünya bir uyku, <clears throat> bir aşk, bir çırpınış, bir ötelerde yaşama denemesi. <clears throat> Hepimiz için, affedersiniz, bir rüya. <clears throat> Yaralarımız yaşama ve var olma aşkındandır. Yeryüzündeki yaşantımız türlü yerlerinden kaçınılmaz biçimde incinmiş ve yaralanmış ruhların birbiriyle ilgilenerek ve severek, değer vererek şifa aradığı kısa bir tanıklıktan ibarettir. Bir bedenim var ama ben sadece bedenden ibaret değilim. Duygularım, arzularım, düşüncelerim, aklım ve iradem var. Bütün bunlarla bir iç bütünlük ve uyum sağlayabildiğimizde ancak birazcık huzur bulabiliyoruz. Yalanlara yum gözlerini ve zihnini daima gerçeklere, doğrulara aç. Sevdiklerimizi kaybetmekten çok korkarız ve sonunda hepsini ve kendimizi de kaybederiz ne yazık ki. Yeryüzündeki yaşamın doğası budur. Bunlara hazır olmak gerekir. Kalk ve viran ettiğin evini onar. Kalk ve viran ettiğin düşüncelerini onar. Kendine yeni bir dünya kur. Nereye ulaşacağına gerçekten karar vermişsen bütün dünya sana yol verecektir, önünde eğilecektir. Eylemlerinin karşısında selam duracaktır. Depresyon ve uyumsuzluk bir amacı olmayan insanlarda ortaya çıkar. Kitap okuyun, tiyatroya gidin, sokak hayvanlarını besleyin. Bir yüce insani amacınız olsun. Dünya kalbi kırıkların mekanıdır. Dostluk ve içtenlik insanı onarır, iyileştirir ve insan insana şifa olur, yol olur, destek olur. Oysa hız ve hazla insan ilişkilerinde kullan at ve ihanet et çağında yaşayan Modern insan büyük zorluklar çekiyor. Oysa mutluluk, yaşamda her şeyin ters gittiği sahnelerde eşine, dostuna, arkadaşına sadakatle ve samimiyetle sığınabilmektir. Seni iyileştirince ben de huzur buluyorum. Aslında yaşamımızın değeri diğer insanlara yaptığımız katkılardan oluşmaktadır. Acıları birlikte paylaşmaktır. Sevinçleri birlikte yaşamaktır. Dostluk incinmemek ve incitmemektir. Şeytan değil, melek olmaya çalışmaktır. Melek olmayı seçmektir. Modern zamanlarda insanların ve ilişkilerin hükmü gölgeler kadar geçici, sığ, sahte ve yetersiz ne yazık ki. Kısa ömürlü dostluklar, ilişkiler iz bırakmıyor. Yaralarımıza merhem olmuyor. Kaybolmayı ve kaybetmeyi göze alarak yürü. Çünkü yeryüzü kadim sırlarını kaybolmayı göze alan, derin sulara dalan cesur kişilere açar. Biz büyük bir rüyanın içindeyiz. Yeterince beklersen bazı güzellikler sana ulaşacaktır. Önümüzde uzanan sonsuz uyaran ve seçenekler beynimize bombardıman gibi yağıyor. Bocalıyoruz. Homo sapiens'in beyni bu kadar uyaranı kaldırmaya muktedir değil. Dürüstlük, sevgi ve samimiyet bizi onarır, iyileştirir. Karmaşık, acı verici ve değiştirilemez olan gerçeklerle yüzleşebilmek bizi güçlendirir. Yeryüzündeki bugüne kadar yaşamış 100 milyardan fazla insanın deneyimleriyle, yazarların yazdıklarıyla, kuramsal bilgilerle yaşamak bizim yaşamımızı kolaylaştırır. Yaşamın doğasını daha iyi anlamamızı ve buna uygun bir yaşam sürebilmemizi olanaklı hale getirir. Bilgi yaşamımıza anlam verir. Bunun için haftada bir kitap okumayı yaşamımızın en temel bir alışkanlığı haline getirmeyi başarmalıyız.